Evet, bir soru daha var.
Vedat öğretiyor. Ona Vedat öğretiyor.
Öyle mi? Çok güzel. Yani biçim informel mantık.
İnformel mantık.
Buyurun.
Hocam günlük hayata uygulayabilmek için biçimsel dediniz ama o noktada yani biçimsel hale getirince günlük hayatta kullanılması daha mı kolay oluyor?
Olmuyor. Olmuyor. Olmuyor.
Biçimsel hayata bunu uygulayalım demiyoruz. Şimdi günlük dildeki akıl yürütmelerimizi biçimsel dile doğru şekilde, yani doğru bir şekilde sembolleştirip geçerliliğini göstermek marifet. Yoksa buradan kalkıp demiyoruz. Mesela Atatürk bir söylevinde, diyelim gençliğe hitabesinde ya da başka bir söylevinde nasıl bir akıl yürütme yürüttü, bunu sembolik dile çevirmek ve sembolik dilde bunun geçerli olduğunu göstermek şu anlama geliyor.
Ondan sonra konuşuyorsun. Hayır, konuşacağız.
O içeriksel olarak söylediği de geçerli.
Hayır, o konu da bununla ilgili.
Bunu yapabilirsin.
Tabii bununla ilgili. Şimdi bundan sonraki konuşma da hocanın konuşması da biraz onunla ilgili.
Evet, ondan ilgili. Evet, başka? Buyurun.
Hocam benim sorum da şeyle alakalı olacaktı. Hani en son bitirdiğiniz soru vardı ya, dile dayalı kıyaslarımızı aritmetik bir şekilde niye ifade etmeyelim ki?
Evet.
Şimdi hani kuralları verdikten sonra bu dört kuralı veriyorsa bu geçerlidir.
Hı hı.
Bu dört kuralı vermiyorsa bu ifade geçerli değildir dediniz.
Hı hı. En az birini vermiyorsa.
Ben de yani matematik, dili ve matematiği aynı ortak paydaya alarak önermelerimizi geçerlileştirme çabası var. Benim de aklıma şu geliyor hocam. Yani matematiğin kendisi kurallara uymazken, şöyle uymazken örnek vereyim. Mesela normalde a kare eşittir eksi 1 olmaz. Niye a kök içinde eksi 1 olacak? Kök içindeki sayı sıfırdan büyük eşit olacak. Hocalarımız daha iyi bilir. Benim aklıma gelen ve sizle paylaşmak istediğim bu.
Hı.
Hatta buradan böyle bir kavramsallaştırmada normalde a eşittir kök içinde eksi 1 saçmadır. Çünkü kökün içindeki sıfır büyük eşit olması lazım.
Hı hı.
Buradan neye varılıyor? İşte karmaşık sayılara. Karmaşık sayı ne? O zaman baştan oturup bir sayı kavramı, baştan oturup bir çarpma, baştan oturup bir karekök kavramı oluşturuyoruz.
Hı hı.
Sabahki konuşmayla çok yakından alakalı bu yüzden. Yani bunu bitireyim, oraya geleyim.
Hı
Yani biz bir dil, önermelerimizi bir kurallar bağlamında geçerliliğe oturtmaktan bahsediyoruz. Matematikte bunu yapmaya çalışıyoruz. Oysa ki matematiğin kendisi bu kurallığa uymuyor ki. Yani matematiğin kendisi bu kurallığa uymazken biz nasıl olur da dilin, kıyaslarımızın, önermelerimizi bu kurallığa oturtabiliriz? Belki de Ayhan Hocam'ın o kurallar artırılabilir demesi bana bir cevap oldu.
hı.
Yani bu 4 tane olarak kalmayabilir, artırılmalı. Ama sorun bu biraz hocam.
Bu şöyle bir şey. Şimdi Öklit geometrisini kabul ettikten sonra Öklit geometrisiyle işlem yaparken kalkıp o Öklit geometrisiyle siz kalkıp makro uzayda bir hesap yaparsanız yanlış bulursunuz.
Yani
Evet, matematiğin de dereceleri var.
Yani o halde kapsamını iyi belirlemek lazım. Yani ne tür bir matematik? Hocam dedi ki referans mekanımızı iyi bir, bizim referans mekanımız 4 işleme dayanır. 4 işlemde Çok belli olan, yani bugüne kadar hocam dediğin aktarma ve aktarmayla da ortak referans noktası olmuş.
Çok güzel, ben de onu diyorum. Aha. Ben de
Şimdi daha karmaşık matematik formüllerine gittiğiniz zaman belki bu çalışmaz.
Hocam orada şöyle
Yani referans mekanınız ne?
Fonksiyon.
Buyurun.
şunu söylemek istiyorum o karmaşık sayılarla ilgili. Dün akşam da biraz konuşmuştuk Musa hocamla.
aha.
Şimdi biz bir sayının karesi eksi bir olmaz derken aslında bir sayının karesi eksi bir olabilir. Hani biz bir buna başka bir pencereden bakıp da o pencerenin normlarına göre olamaz diyoruz.
Ben de onu diyorum.
Ama kendi içerisinde olabilir.
Aha. Aha.
Bu sadece karmaşık sayılar içinde değil, reel sayılar için de böyle bir durum söz konusu olabilir. Mesela bir kümenin kapalılığıyla ilgili bir şeyi bir rasyonel sayılar için farklı tanımlamamız gerekir. Bir tam sayılar için farklı tanımlamamız gerekir.
Çok güzel.
Bir pozitif tam sayılar için farklı tanımlamamız gerekir.
Çok güzel hocam. Ben de aynı bunu diyorum ve ben zihnim şöyle çalışıyor hocam. Bu topraklardakilerin zihni operatif çalışır. Yani ben bunu öğrendikten sonra bu yöntemi uygularım her şeyde. Ama bunu uygularken aynı zamanda zihnimde şöyle bu size bahsettiğim soru oluyor. Hani uygulayacağım ama hocamın da bahsettiği gibi farklı bir bağlamda benim önermem niye geçerli olmasın ki? Yani bu dört kuraldan yola çıkarak önermem geçerli değildir. Niye diyeyim ki? Yani aritmetiği kullanırsam böyle bir sıkıntıyla karşılaşmaz mıyım?
Şimdi şöyle, şimdi bu belli bir referans mekanı uzayı içinde belli bir düşünme biçimi için önerilmiş. Şimdi bunun sağını solunu, aksiyomunu, postülalarını değiştirip başka bir daha büyük bir referans mekanına dönüştürebilirsiniz. O sizin elinizde. Biz diyoruz ki burada iki öncül, bir sonuç. Öncüllerimiz basit önerme olacak. 4 tane de basit önermemiz var. Bu tür kıyaslar için Venn şemalarına paralel olarak bir de başka bir şey. Bunu hocam dediği gibi diğer önerme türlerine, diğer referanslara doğru geliştirip yeniden kurgulayabiliriz. Bizim kalkış noktamız bu. Belli ön kabullerimiz var. Basit kıyaslar ve denetlenmesi.
Hocam bu konu çalışılabilir. Yani bu yöntem
Evet, geliştirilebilir bir yöntem hocam.
Çalışılabilir.
kiplik mantığına vesaireye ya da bu zayıf güçlü kıyasları ayırt edecek kurallara nasıl geliştirilebilir?
Geliştirilebilir. Ona ben de itiraz etmiyorum.
Evet, evet, evet.
Enteresan bir çalışma olabilir yani.
Ya bence evet, bunun üzerine
Olabilir,
Bu
durmak lazım.
olmaması mümkün
Evet.
haliyle yani bununla ilgili çok şey var ama oraya atlanırsa bence de yani.
değil.
Çünkü kiplik mantığı da bu yönde.
Evet, evet, evet.
Evet.
Ya mesela çift
Evet.
Yani bunlar kipliğe, mantığına ya da özdeşlik mantığına ya da değişik mantıklara nasıl
kiplikli önermelerde mesela bu hesap nasıl kullanılır mesela?
Veya temporalitede mesela.
uygulanır?
Efendim?
Evet.
Temporalitede nasıl olacak? Mesela.
Mesela değil mi? Çok ilginç olabilir yani hocam.
Evet.
Burada bence bir şey hazine var ama henüz daha şey kendini açık etmemiş, daha böyle gelişim.
Kesinlikle hocam.
Çalışırız, uğraşırız. Doktor işte bu çalıştayların amacı ne? Gençlere diyoruz ki böyle konular var.
Evet.
Doktora tezleri, yüksek lisans tezleri yapın. Bu konuları açın, geliştirin. Siz yeni bir teknik önerin. Bu öneri işte %90 çalışır, %10 çalışmaz ama birisi gelir ona ek yapar, o %10'u da kapatır.
Aynen.
Bu işler böyle.
Bazen niye çalışmadığı daha değerli oluyor hatta.
Olabilir. O niye çalışmadığından çıkılır.
Yani hep çalışırsa hiç umursamıyor. Yani çalışırsa.
Bir de şey var tabii yani.
Çalışanlarla hareket etmek kolay.
Evet.
Bir de şey var tabii, meta düzeyde şey de sorabilirsin. Ne kadar az şeylerle, assumption'larla çalışan sistem diğerlerinden niye olması ya da olmaması gerektiği meselesi de getirmesi açısından zengin bir şey.
Evet. Tabii. Yani daha az
Simplicity tartışması bilim felsefesi.
Evet.
aksiyon ve postulalarla iş yapmak, daha çok aksiyon ve postulalarla iş yapmaktan daha niye değerli ya da değersiz sorulabilir.
Evet.
Ya bunu bile gündeme getirmesi açısından bile
Tabii,
Evet.
bir şey.
güzel olur.
Peki, var mı?
Evet, ben de teşekkür ederim. Hocam kullanır mı bilmiyorum da.
Arkadaşlar saat 1'i 10 geçiyor.
Kullan.
Saat 2'ye kadar en azından bir vaktimiz daha var.
Devam edelim.
Yemek karnımız acıktı mı? Hayır. Hayır. O zaman sen oradan buyurun.
Direkt geçelim.
Hocam birkaç dakika bir ara verirsek çok iyi.
Bence de.
Evet hocam.